Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Arabamızı bir önceki videomuzda eğrini yaptık. Ayarlarını yaptık. İnce dokunuşlarımızı yaptık. Şimdi jant lastik bölümümüze geçeceğiz. Şimdi jantlarımızı, lastiklerimizi arabamıza uygulayacağız. Neredeyiz? Jant City'deyiz. Uğur kardeşim jantlarımızı getirdi. Bir önceki videoda görmüşsünüz. Jantlar çöptü, ölüydü, bitikti, yıkıktı. Rezil bir vaziyetteydi. Ben temiz jant nasıl oluyor? Güzel jant nasıl oluyor? Sizlere işte hani demiştim ya diğerinde jantlar çöp dediğim zaman ya bunun iyisi nasıl diye yazanlar vardı. İşte iyisi budur. Elinize sağlık. Gel böyle. Kanka çok güzel olmuş.
Güle güle kullanın kral.
Yani ben oraya bırakırken bu ve bunun daha böyle bu ya bundan daha iyisi olacağını beklemiyorum. Çünkü en iyisi bu. Ben çünkü oraya tamam elinden gelenin fazlasını yapmışsın belli.
Elimizden geleni yaptık kral.
Çünkü ben oraya bıraktığım zaman dedim ki ben biliyorum kardeşim, yani ben oraya bıraktığım zaman benim malımın başına neler geleceğini biliyorum. Allah razı olsun. Çok güzel oldu. Bu Ferrari logolarını Ferrari'm var diye sen mi jest yaptın, içerisi mi yaptı?
Onu bizim Şakir'imiz yaptı.
Sen mi yaptın?
<laughs> Güzel olmadı mı?
Kardeşim yani abimin Ferrari'si var. Ben bu jantları Ferrari diye yuttururum.
Yapıştırmadık daha ama.
Yo Ferrari diye yuttururum kanka tabi.
Değil mi?
<laughs> Ben şimdi buna TikTok'ta video da çekerim. Uğur'cum eline koluna sağlık. Şimdi arkadaşlar Uğur'un dükkanını bir önceki videoda söylemiştim. Şimdi Uğur'un dükkanında yay pres işleri yapılıyor. Ama ağırlık olarak polisaj, jant boya, tamirat.
Jant polisaj, jant boyama. Evet.
Çok ağırlıklı tamirat olmasa da ben biliyorum hani özel bir jantsa eğer tamiratı, doğru mu?
Aynen. A'dan Z'ye şeyine gidiyoruz.
Ama evet keyfe ya canı sıkıldı, jantlarını polisaj yaptırmak istiyorsun. Şimdi bu jantı sıfır aldığında bile böyle bu kadar parlak değil.
Evet.
Normal parlaktı. Normal jant şeyinde ama bu jant çok parlak. Uğur'un dükkanına gittiğinde jantlarına tekrardan istediğin renk göbekleri boyattırabilirsin.
Kesinlikle.
Polisaj yaptırabilirsin.
Kesinlikle.
Dışının rengini değiştirebilirsin. İçinin rengini değiştirebilirsin. Jantlarınızın boya ihtiyacı varsa. Benim Uğur aşağı yukarı 15 senelik arkadaşım. Bu işi de 7-8 senedir yapıyor. Yani şunu vicdanen gönül rahatlıkla söylüyorum. Bu işi ben senden iyi yapanı görmedim kardeşim.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun.
Allah işlerini hayırlı bereketli etsin.
Cümlemize amin.
Yani benim çok arkadaşım senin dükkanına geliyor. Ortak arkadaşlarımız da geliyor. Ben daha bu zamana kadar şöyle şeytan kulağına taş senden şikayet edeni duymadım. Hem senden hem esnaflığından.
Kesinlikle kardeşim. Allah razı olsun hepsine.
Bunları da yine çok güzel şekilde çıkarmışsın. Ama bizim jantımızda kronik olarak bir problem. Jant şuradan bir işlemi var ama ufak bir leke kalmış.
Onu temizleyebildiğimiz kadar temizledik.
Buna senin
Bu kadar kalıyor artık.
Tamam o senlik bir şey yok.
Dedik o da nazarlık olsun.
Tamam o bir tane var. Diğerleri sıfırından daha güzel olmuş. Ki sıfırında biliyorsun bu kadar parlak değil.
Evet. Biraz mat kalıyor.
Şimdi polisaj yapıldığı zaman dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bunlardan özellikle biri kesinlikle jant ilacı.
Jant ilacı kullanılmıyor. Kimyasal kullanılmıyor. Bunların kendi krem, bakım kremleri var. Krom temizleme cilaları.
Tamam.
Arada bir, ayda bir, iki ayda bir, bir cila atar gibi üstüne temizliyorsun. O zaman hep böyle parlak kalıyor.
Ne kadar bir zamanda bu Bozuluyor ya da böyle kalıyor?
Kolladığın sürece devam daim olarak böyle kalır.
Hep değil mi?
Hep böyle kalır ama
Çünkü biz VFT'yi yapmıştık. Arabayı çocuklar yıkamaya bıraktı. Jant sıkma ilacı sıkmışlar. Leke olmuştu.
kimyasal, kimyasal, kimyasal.
Evet. Kimyasalı sevmiyor değil mi? Tamam.
Kimyasal sevmiyor.
Ama kromdan daha parlak duruyor biliyor musun?
Güzel oluyor.
Evet.
Güzel oluyor. Dediğim gibi ama krom temizleme cilasıyla uyguladığı zaman, kolladığı zaman bu şekilde böyle ömür boyu kalıyor.
Eline koluna sağlık. Ben şimdi şöyle bir şey yapayım. Bu videonun sonuna, tamam mı? Bu videonun sonuna Şakir sen Uğur'un kartını koy.
Tamam.
Tamam mı? Telefon numarasını, adresini koy. Zaten Uğur müşteriyle yakından ilgilenen bir arkadaşımız.
Aynen.
Güzel şekilde bu şekilde bir şeye ihtiyacı olanlar varsa evet.
Gelsinler bütün kardeşlerimizi, dostlarımızı bekleriz. Yardımcı oluruz.
Evet. Dükkanı da çok güzel, çok da müsait. Orada ufak tefek işleri de yapıyorsunuz. Yıkama, pastacılık, kuaför her şey var değil mi?
Yıkama, pastacıyla, detaylı temizlik, yay pres, jant boyama, jant polisaj. Yani genelde custom işlemlerin hepsi yapılıyor.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Şu kamera kapansın, sana bir güzellik yapacağım. Aslan. Sen benim aslanımsın. Koç, koç. Arkadaşlar lastiğimiz yine triangle, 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 triangle.
Ne? Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Son Mohikan Karslı. 2.15, 35, 19 ebat ölçüsü seçtik. Çünkü 4'ü de 9.5 offset. Dördünü de aynı lastik yapacağız. Biz Uğur'un orada jantları önce bir arabanın üstüne taktık. Bir ufak tefek bir yoklama çekeceğiz arabaya. Çünkü bazı yerler birbirine uyum sağlamadı. Göbek ölçüsü 112, arabada 112 ama sanki biraz dışarıda kaldı arkalar falan ama bir iş açtık ama bu işin de devamını getireceğiz bakalım. Bu arada gel böyle neden Triangle'ı seçtiğimi göstereyim. Lastik janta oturduğu zaman şu kadar bir kalınlığı var, tamam mı? Bu da benim istediğim bir ölçü. Kalıbı hem ince hem dar kalıp küçük. Yani dekor ve vitrini sevenler varsa zaten fiyatları da normal markalara göre neredeyse %50 arada bir fiyat farkı var. Gayet güzel, sağlıklı bir lastik. Ferrari'de de bunu kullanıyorum. Bundan önceki arabalarımda da bunu kullanıyorum. Diğer arabalarda da kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben jant sizden temin ediyorum. Çünkü bize çok yakın burası. Buranın esnaflığı da güzel. O yüzden şimdi içeri girelim. Sanki ilk defa geliyormuşum havasıyla.
Abi hoş geldin. Hoş geldin.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Süleyman abi nasılsın?
Ünal hoş geldin.
Merhaba abi.
Merhaba.
Maskelerimizi çıkardık arkadaşlar çekim dolayısıyla. Hakkınızı helal edin. Şimdi abi ben jant seçeneğim olacağı için ben biliyorsun Uğur'a yollamıştım.
Hı.
Temizliğini yapmışlar, boyasını, polisajını falan.
Gayet güzel olmuş.
Allah razı olsun abi.
Harika olmuş abi gerçekten.
Değil mi? Çok güzel. Evet. Bu arada şimdi lastiklerim gelmiş zaten. Depodaydı herhalde abi. Ona da teşekkür ederim. Yalnız ben içeri girdim, bir şey dikkatimi çekti. Ben de isterim. Kim yapıyor abi bunları?
Bizim Özgür var.
Evet.
Bu tür varil koltukları yapan.
Hı hı.
Yani bence de güzel olur Ferrari tarzında.
Jantlarda da Ferrari logosu.
Tabii logoyu da koyduk.
Tamam.
Sarı siyah dekorluk olur.
<laughs> Özgür dediğin sayfası falan var mı abi? Nerede o?
Var var. Airfire Concept diye geçiyor sayfası.
Tamam. Sen bunu bir eklersin Şakir.
Evet.
Bu şeyi. Abi bu çok ilgi çekici bir şeymiş ya.
Tabii tabii.
Bunun var ya, ben sarı olduğunu düşünsene bunun.
Yani o tabii sarı siyah koltuklar sarı, zemin siyah olursa güzel olur. Bir de şöyle bir işçilik yapıyor arkadaş.
Değil mi?
Bu da var abi.
Ha, arkada mekan ismi, duvar ismi, ortam ismi.
Aha. Mekan ismi falan yazıyorsun.
Vallahi gayet güzelmiş.
Ne istersen, ne arzularsan.
Çeşitli. Peki sadece böyle varil mi yoksa başka şeyler de var mı abi?
Yok yok, var tabii ki, çeşitleri var saçma sapan.
Abi çok güzel olmuş biliyor musun? Abi böyle şimdi yeni nesil insanlar böyle tarz şeyleri çok seviyor mekanlarda.
Tabii tabii. Bu aralar popüler ya.
Ama güzelmiş. Ne abi?
Bu aralar popüler.
Ha ben de yaptırırım abi benim dükkana valla. Özgür Baba. Yani eğer bizi duyuyorsan hani biz de isteriz yani. Süleyman abi yapmış. Ben de isterim. Sen hesabını bırak Şakir. Vallahi çok güzel maşallah. Kanka gidelim mi yukarı?
Gidelim abi, montajını yapalım direkt.
Montaj alalım.
Abi biz gidelim mi yukarı? Müsaade varsa. Hadi gidelim.
I'm just calling to say I to say I'm just.
Ünal abi için yenilikleri yaptık. Sarı Ferrari'si olduğu için Beetle'ın da yine Ferrari kapağı yaptık. <clears throat> Bak çek jantlarda. Bunlar ince detay. Arkasına da yazsın. Aynı renk Ferrari'm de var.
Jantlarımızın montajını, lastiklerimizin montajını yapan Jant City ailesine çok teşekkür ederim. Jantlarımızı ceset halinden sıfır görüntüsüne getiren UST Oto'ya da çok teşekkür ederim Uğur kardeşime. Şimdi arabamızın ön ekini, yan marşpiyelini, arka difüzörünü takacağız. Bu işlemleri yapmaya gidiyoruz. Sonrasında egzoz ve yazılım yapacağız. Sonrasında müzik sistemi yapacağız. Hepsi sıralı olarak gelecek, göreceksiniz. Şimdi gidelim ön ekini, yan marşpiyelini, difüzörünü takmaya gidelim mi?
Süleyman abi çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Cano teşekkürler. Ekip olarak teşekkür ediyorum. Yine güzel oldu.
Evet.
Şu an eksiklerim var. Lastik parlatacağım. Dekor işlerim var. Dekorumu da tamamladıktan sonra arabamız güzel olacak. Neden bu jantı seçtiğimi söyleyeceksiniz. Başka jant bulamadım mı? Bulurum ama ben offset sevdiğim için offset'te de 19'da en çok offset bu jantta vardı. O yüzden tercihimi bundan yana kullandım. Bitmiş halini hep beraber göreceğiz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar selamünaleyküm. EB Garaj'dayız. Daha önceden Emre'cim bugün geleceğimi söylediğim için sarı tişört bulamamış. Kumaştan yanlarına sarı yaptırmış. Markasının ne olduğu da belli değil ama çok yakışmış.
İşte belli değil abi.
Evet. <laughs> Yine renk renk oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi daha önceden sipariş ettiğimiz ön ekimiz. Emre onları halletti. Boyattırdı. Yan marşpiyelimiz sağ sol. Onları da boyattı. Halletti. Onun haricinde arkaya özel bir difüzör yaptırdık. Emre'nin kendi plan projesiyle çizdiği bir difüzörü vardı.
Bunu özel kendimiz yaptık.
Evet, bir Beetle yaparsam işte ona hani bir difüzör yapacağım. Kendi aklımda bir difüzör var dedi. Difüzör o bu. Zaten biz bunu burada takmıştık. Hatırlıyor musun Emre?
Evet abi.
Bunu burada takmıştık. Şimdi difüzörü uygulayacağız arabanın üstüne. Ondan sonra yan marşpiyelimizi koyacağız. Yan marşpiyelden sonra diğer tarafın marşpiyelini takacağız. Sonra ön ekimizin montajını yapacağız. Ondan sonra tekrar Air'ciye gideceğim. Araba çünkü tatlı bir ayar istiyor. Arabanın bu jantları koyduktan sonra şurada bir yarım santim bir boşluğu var. Onu düzelttireceğim. Arka tekerlekler lastiğin üstüne oturuyor. Onunla alakalı bir çalışma yapacağız. Ne olacak ne bitecek hep beraber göreceğiz. Şimdi mikrofonu kapatayım. Biz başlayalım.
Abi bir de şimdi bu arabayı yaptık ya.
Heh. Hı.
Efkan abi yine beğenmedi arabayı.
Niye?
Şimdi bitince ne olacak sence? Yine diyecek ki olmamış diyecek.
Küfür etme bak, kes orayı.
Niye? Yine ne oldu?
Yine bitince diyecek ki abi harbi güzel olmuş diyecek.
Orijinalken daha güzeldi.
Evet, ben de orijinalken beğeniyordum ama şimdi bunu ya ki, ama hiç kimseden bir farkı yoktu.
Efendi duruyordu, güzel duruyordu. Arabanın retroluğu gitti yani.
Ama arabanın hiçbir şeyden farkı yok. Allah var bak. Gerçekten bu araba orijinalken böyle kayış gibi duruyor. Böyle mıh gibi giderken falan böyle. Hele trafikte mrafikte çok iyiydi. Ama şimdi ne olacak biliyor musun? Bir yere park ettin diyecekler. Aa, duruyor. Bak. Ellerime bak.
Bir de artık diyecekler ki Ünal Turan'ın arabası.
Ha.
Arkasına yazacaksın mı?
Şart farz et.
Aynı renk.
Aynı renk Ferrari de
Aynı
Aynı renk.
var.
renk Ferrari'm var yazmış.
Evet.
Ha, logolar gördün mü janttakine?
Gör.
Ne?
Ferrari.
Hı. Nasıl kıskançsın? Nasıl kıskançsın? Hadi takalım, bunu kapatıyorum.
Takalım abi.
Mikrofonda işimiz yok değil mi? Emre gelir misin? Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi teşekkürler. I love you.
Söyle, bir şeyler söyle ya.
Yani ne söyleyeyim abi, söyleyecek bir şey yok yani.
Ya de takacağız da ya. Bu araba güzel olacak.
Evet. Evet bu arabayı yani inşallah Efkan abi beğendireceğiz.
Evet. Zaten Efkan için uğraşıyorum.
Evet.
I'm just calling to say I.
Git şuradan.
Evet. Gel buraya gel. <laughs> Gel Karaköylü seni. <laughs> Hani beğenmiyordun? Ha? Gel buraya gel. Satılık. Gel buraya, arkanda araba var. Bir yere de gidemezsin. Gel. Gel içeri gel. Gel gel. Gel buraya. Seni rahat bırakmayız. Şimdi bizden özür dile. <laughs>
Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Ezan okunuyor. Arkadaşlar şimdi bitiş videosu yapmayacağız. Çünkü işlerimiz var da. En son final yapacağız. Şimdi ön ekimizi böyle gelir misin? Yan marşpiyerlerimizi, arka difüzörümüzü arabanın üstüne uyguladık. Şimdi arabamızda problem arka tarafın düşmemesi. Şimdi arka tarafa bir ayar çekeceğiz. Aman okuduğumu çok iyi duruyor. Difüzör felaket oldu. Ha. Resimde çok belli olacağını sanmıyorum ama egzozları koyacağız.
Bir de egzozları falan geldi mi?
Ama şu arka tekeri nasıl içeri sokacağız bilmiyorum ama arka teker içeri girerse var ya efsane olur. Tam üstüne oturmuş. Şu tarafı basmam. Oğlum araba var ya. Mermi gibi duruyor ha.
Yani şu an şu ayar bile güzel.
Değil mi? Çok fazla güzel, evet.
Yani.
Ama tamam, Şakir'e sahip çık.
Sakin ol, sakin.
Bir şey söyleyeceğim sana. Gerçekten söylüyorum. Şu araya girseydi. Ha?
Evet, şu an o olsaydı çok mükemmel olurdu.
Değil mi?
Kanki montumu versen.
Şu önde de bir yarım parmakla önde basıklık istiyor bak, yarım. Gördün mü? Hmm. Buna krom kafalıklar. iki tane büyük.
Evet.
Hı? Löp böyle. Bir çatara patara bir yazılım. O neydi yolda pıtır pıtır yapan?
Popcorn.
Popcorn işte o zıkkımda. Hiç yaptırmadım ama yaptıracağım.
Yaptı artık sen de abi çağ ayak oldu.
Hı?
Alev falan atacağız abi.
Hı?
Alev bize ait
Alev atacağız.
Alev atacak mıyız?
abi, hayırdır? Alev bize ait.
Atar.
Ha. Bunda 350Z var arkadaşlar, beyinli. Bak <laughs> hemen çevirdim ya. Neyse dur, telefonu getir ben sana bir hava atayım, bekle. Dur dur.
Ya oğlum sen beni gösterdi. Peki senin üzerindeki beyin hangi belli abi?
Dur dur. Telefonu bir daha aç.
Aç aç.
Açtım.
<laughs> Ne dedi bir daha söyle ya.
Ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Eline sağlık Emo.
Teşekkür ederim abi, ne demek.
Sen var ya adamsın ya.
Teşekkür ederim abi.
Montaj yapmıyorsun ha?
Yok, normalde yapmıyoruz abi işte.
<laughs> Yo, işimiz düşüyor diyor.
İşine gelince abi. Evet. Belki <laughs> evet, Ünal abi işimiz düştü zaman.
<laughs> Onu da yapmıyorsun. <laughs> Eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Şimdi eksiklerimiz var. Onları bir ayarlayalım. Araba bir kendine gelsin iyice. Tamponu boyatacağız. Şu egzozları bir koyalım.
Şakir'in buldu tampon.
Orada nasıl çıkıyor bakayım Şakir. Of be. Harbi şey kutu gibi duruyor. Bak şurayı bir yarım parmak buraya bir ayar yaptırayım Şakir.
Ama abi ek yere sıfır şu anda. Acaba lastik havasından mı?
Tam böyle böyle yürüteceğim arabayı böyle. Yarın işlerim var, onları ayarlayayım.
Bir taraf düşmez ya.
Bir de ne unuttuk biliyor musun?
Ne?
Keşke
He?
Evet.
Çöp ya.
marşpiyel altı bıçağı taksaydık.
Siyah mı?
Evet.
Buraları silecek zaten ya.
Ben sevmiyorum.
Ha, sen sevmiyor musun?
Çöp ama.
Tamam o zaman.
Yok, bıçak sevmiyorum.
Emrah süpür dükkana dökün arabanı.
Şey ama bak ne olabilirdi biliyor musun? Marşpiyer altı bıçak değil de bıçağı da arabayla aynı renk yapsak karma karışık olurdu.
Evet, karma yok, çok ekin altına ek gibi olur.
Neden biliyor musun? Bak zaten kapının çıtası var, marşpiyerin çıtası var, ön ekin çıkıntısı var.
He. Evet. Evet, evet.
Ama kanka çok iyi duruyor.
Tamam, sonunu yapmadık.
Yani bu araba, şunu bir de zindan modeli bir film çekeyim ben buna.
Evet. Kesinlikle abi.
Komple ön cam dahil bir folyo çektireyim. Ha, komple.
Siz yapıyorsunuz zaten.
Tesisatı yapalım. Şu aynaları bir sarı yapalım. Aslında E46 katlanır bulsam.
Yok ya, olmaz.
Şakaydı.
Bence de.
Şaka.
İmzanı atman lazım ya abi. Anlaşılmaz yoksa. Yani Ünal Turan olduğu anlaşılmaz.
Çevir.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Dön şuraya.
Lan dur.
Dön.
Dur. Özür dilerim.
İstersen bir bankaya uğra. Tercihini yap. Bu arabaya katlanır ayna nasıl olur? Söyle.
Çok güzel olur.
Tamam. <laughs>
Mükemmel. Çok güzel, çok güzel.
İstersen bankaya uğra.
Yo yo yo, sağ ol.
Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Burada bitmedi. Devam edeceğiz. Şimdi S2000'e bir şeyler yapalım. Onu yarıda bıraktık. S2000'i biraz tamamlayalım. Sonra Jeep'e bir şeyler yapalım. Doğru mu? Böyle kafamıza göre takılalım. Hepinizi seviyorum. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizler bize lazımsınız. Yani oradan baktığınızda bir şeyler basit görünebilir. Ama hiçbir şey basit değil. Bunu unutmayın. Yani bazı şeyler çok zor. İşi bilmiyorsan hele senin için daha zor. Nerede ne yaptıracağını bilmiyorsan bu daha zor. Bakın ben nerede ne yaptırıyorsam.
Peki bir şey yaptırdığında nereye gelmesi lazım?
Evet. EB Garaj kardeşim. Ama gelirler montaja.
Ya bana Montaja gel.
<laughs>
<laughs> Montaja gelmeyin.
Montaj yok ha, alın diyor. Teşekkürler. Bu arada Mercedes aldım arkadaşlar. S350 Long. Bir tampon, ön arka tampon, bir marşpiyel, bir ledli far,
Evet, kesinlikle.
Ünal abi
stop stop.
Alt yazıyla geçtim.
onu alt yazıya da yazalım abi.
Alt yazı.
S350 Long.
Evet, S350 long.
Şeyli yemek
Long.
Orada da fotoğrafı girsin arabanın videoya.
masalı.
Bu Efkan çok uyuz bir tipi var.
Kıskanıyor abi şöyle. Sen yokken bana hep söylüyor.
Arabayı değil mi? Ne diyor?
Ünal abinin keşke Ferrari'si benim olsa.
Bakışlara bak. Bak bak bir daha söyle o da baksın. Bak bir sen söyle bak.
Diyor ki keşke Ünal abinin Ferrari'si benim olsa.
Efkan dön buraya.
Duymuyorum ki.
Duymazsın ki. Niye duyuyorsun ya? Rengini ne seviyor?
Abi o da en favori rengi sarı.
<laughs> Sen diyormuşsun.
Ne diyor?
Keşke Ünal Turan'ın Ferrari'si benim olsa geceleri. <laughs> Ama Cika biniyor, Cika. Cika biniyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Hoşçakalın.
Ünal abi hazır mısın?
Hazırım Kenan. Aynı 200 eskisini patlatıyor. Bir daha yapsana.